Bu nasıl bir düzen? Kaldırımın ortasında bu direğin ne işi var? Ben nasıl geçeceğim şimdi?
Haklısın bacım. Bu şehirde her şey ihmal ve göz ardı edilmiş. Biz geldiğimizde tüm olumsuzlukları gidereceğiz. Merak etme inşallah.
İnşallah başkanım.
Yuh be, hey, ne yaptın?
Sakin ol kardeşim. Onun da suçu yok. Bu şehre bu yolları reva görenler utansın. Biz tüm cadde ve sokakları yenileyeceğiz inşallah.
İnşallah başkanım, destekliyoruz.
Hayırdır ya? Ne oluyor burada? Amcacığım, hayırdır? Ne kuyruğu bu?
Sorma kardeşim, 20 lira daha ucuza et ve kıyma alabilmek için sabah 6'dan beri sıra bekliyoruz.
Ah, ah benim güzel amcam. Bizleri bu hale düşürdüler. Sen rahat ol amcam. Yeniden Refah Partisi olarak ülke genelinde ve yerelde tüm dertlerinize çare olacağız inşallah.
İnşallah evladım, size ve Erbakan'a güveniyoruz. Bekliyoruz.
Of, hadi ya yeter. Araba sürmekten nefret ettik artık.
Dur, dur kardeşim. Kızma. Her yer kilitlenmiş şekilde. Bu şehirde alternatif yol ve park sorunları olduğu sürece bu trafik çilesi hep var olacak. Ama biz geldiğimizde alternatif yollar, yeni bulvarlar ve araç park alanları yaparak sorunu çözüp trafiği rahatlatacağız inşallah.
Hadi inşallah ya. Başkanım kurtar bizi.
Kıymetli Vanlı hemşehrilerim, gördünüz. Bu kent yeterince ihmal edilmiş, sahipsiz kalmış, en zaruri hizmetler bile yerine getirilmemiş. 31 Mart günü sizlerin desteğiyle görevi devraldıktan sonra tüm sorun ve sıkıntıları en hızlı şekilde çözeceğiz inşallah. Çünkü çok daha büyük projelerimiz var. Öncelikle bu şehirde israfı, adam kayırmayı, ötekileştirmeyi önleyerek kardeşçe yaşanabilir İpek yolu oluşturacağız.